Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne izleyeceğiz? Ne izleyelim? Ne izleyelim lan? Bugün arkadaşlar korku videoları izleyeceğiz. Paranormal olaylar, değişik sıkıntılı olaylar, şeyler falan filan. Evet, başlıyoruz. Almış beyazlığı aydan, saçlarının rengi gece. Para. Nur. Işığı kapatayım da. Ambiyans olsun. Ambiyans. Heh. Paranormal olaylar.
Gece dışarıda dolaşan bir arkadaş grubu oldukça ilginç bir silüetle karşılaştılar.
Oo. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Arkada bir şey mi var? Gölge mi? O zaman The Buenos Ponto Marata Monde Ciao la Calma Sta Kundas Pajuntos Negabaranko. Keşke izlemeseydim diyeceğimiz 9 video kaydı.
Gece dışarıda dolaşan bir arkadaş grubu oldukça ilginç bir silüetle karşılaştılar. Bu şeyin bir gölge mi, yoksa bir çocuk mu, yoksa heykel mi olduğu anlaşılmıyor. Kameraya çeken kişi bunun bir heykel olduğunu söylüyor.
O bir çocuk.
Ama gerçekte bu bir heykel olamazdı. Çünkü başka yöne bakıp tekrar oraya baktıklarında bu şeyin yer değiştirdiğini gördüler. Bunun orada duran normal bir çocuk olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu bir çocuksa bile bildiğimiz normal çocuklardan değildi. Bu arkadaş ekibinin söylediğine göre kafalarını nereye çevirseler o çocuğu görüyorlardı. Bu normal bir durum değildi. Bu videonun elbette kurgu olma ihtimali var. Fakat eğer gerçekse açıklanması pek de mümkün olmayan bir video.
Elbette kurgu. <laughs> Değil. Tamam, geç.
8 numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın.
Gitmiyor. Ama beğenmeyi unutmayın.
Şimdi devam edelim.
8.
Bu video 2017 yılının Temmuz ayında Malezya'da kaydedildi ve Indo Crop Circles tarafından YouTube'da yayınlandı. Görüntüler bir ofisin güvenlik kamerasında yakalandı. Görüntüdeki ofis çalışanı o ofiste geceleri çalışıyordu. Yine bir gece işlerini hallederken sağ tarafında duran sandalyenin kendi kendine hafif de olsa bir şekilde oynadığını görüyor.
Büyük ihtimalle Gözükmüyor şu an sandalye.
Adam gördüklerinin doğru mu olduğunu yoksa yanıldığını mı anlamak için dikkatli bir şekilde o tarafa doğru bakıyor.
Sandalye böyle oynadı. Evet.
Tam o tarafa baktığı esnada sol taraftaki sandalyede gözle görülür bir şekilde yerinden oynuyor.
Aha bak onu görmüş olmanız lazım.
Adam sağ tarafındaki sandalyeye o kadar dikkatli odaklanmıştı ki sol tarafında oynayan sandalyeyi fark etmedi bile.
Misina ipiyle çekilmeyecek yani.
Ancak masanın üzerinden evraklar savrulduğu zaman adam bu durumu fark ediyor ve tedirginlikle ayağa kalkıyor.
Aha.
Bu görüntüler 8 Şubat 2020'nin gecesinde New Orleans mezarlığında canlı yayında kaydedildi.
Bu zaten kurgu. Şöyle girişlerde kesin kurgu oluyor.
Franco TV adlı YouTube kanalı takipçilerine bir geceyi mezarlıkta geçireceğini ve o görüntüleri de canlı olarak yayınlayacağını söylemişti. Sözünü tutuyor ve canlı yayını başlatarak o mezarlığa giriyor. Mezarlığın giriş taraflarında bir adamla karşılaşıyor. Eşofman giymiş bu adamın gece yarısı mezarlıkta ne işi vardı?
Geziyor.
Söylenene göre orada bulunan mezarlıkları soyan mezar hırsızlarının sayısı gün geçtikçe artıyormuş.
Hırsız.
Bu adam da bunlardan biri olabilir. Franco arabasıyla mezarlığın içerisinde biraz ilerledikten sonra aynı adamı bir arabanın yanında dururken gördü. Adam arabasından inmiş Franco'ya doğru bakıyordu. Franco bu durumdan oldukça tedirgin oluyor ve gaza basarak hızlanıyor. Bir an önce mezarlığın içinden çıkmak istese de canlı yayını izleyen takipçiler biraz daha kalması için ısrar ediyordu.
Kal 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 kal.
Israrlar üzerine mezarlıkta gezinmeye devam ediyor.
Abi kal, abi kal.
Adamı arabasının içerisinde arkadan hızla
Abi kal. Abi kal kal, adamlar ne yapacak merak ettik abi.
kendisine doğru geldiğini görünce korkuyor ve hemen mezarlığın çıkışına doğru gidiyor. Bu videoda paranormal bir durum olmasa bile oradaki adamın pek de iyi niyetli biri olmadığı kesin. Geceleri mezarlığa çekim yapmaya gitmek isteyenler olursa karşılarına sadece paranormal canlıların değil, böyle tehlikeli mezar hırsızlarının da çıkabileceğini unutmamalılar.
Başladım yine sesler duymaya.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Sayfasında yayınladı. Videoda bu zavallı insanın bacağının etrafına sarılmış büyük bir yılan gözükmekteydi. Yılanın kendisini salması için şüphelendiğim bir çeşit gıdıklama stratejisi kullanıyor. Parmaklarımı bir yılanın etrafında olabildiğince hızlı kıpırdatmak korkunç bir hareket gibi görünüyor. Ama aynı zamanda yılan uzmanı olmadığım için belki de gerçekten işe yarar bir taktiktir. Aslında bu kısımda adamı da tebrik etmek lazım. Çünkü polis yardıma geldiği zaman yılanın kafasını nasıl korkusuzca tuttuğuna bir bakın. Eğer aranızdan yılanlar hakkında bilgiye sahip olan birisi var ise bunun ne tür bir yılan olduğunu ve neden ele alınmayı umursamadığını söylesin. Yorumlarda bunun bir ot yılanı olduğunu söyleyen birçok insan bulunurken diğer insanlar ise bunun başkasının evinden kaçan evcil bir hayvan olduğunu söylemekte.
Kadın lan o. Adam değil lan o, kadın.
Bu video Endonezya'nın tamamında popüler oldu.
Cuma namazı.
Yükleyici Abdurrahim'e göre bir cin masum bir adamı ele geçirmişti.
Görünmeyen bir güç ayağını çeker ve sonra onu oturtur.
Aha, aha.
Belki rol yapıyor diyebiliriz ama bu konuda bu kadar yetenekli durması ilginç. Kendini sakinleştirmek için bir çeşit transa geçiyor. Görünüşe göre işe de yarıyor ya da cin çoktan yeni avına geçmişti. Bu videoyu benim için gerçekçi kılan şey bu kadar adam ve kadının bir araya gelip böyle bir trans şovu yapmasının saçma gelmesi. Yani neden toplanıp sırayla ele geçiriliyormuş gibi yapsınlar ki? Zaten oyunculukta bu düzeyde bir ızdırap ve korkuyu taklit etmek zordur. Muhammed bin Neyim paranormal olup olmadığını görmek için daha yakından incelenmesi gerektiğini düşündüğüm bazı tuhaf şeylerle karşılaştı.
Değişik.
ولن يضرني إلا بشيء قد كتبه الله لي. بسم الله.
Alt kattan gelen cam kırılma seslerinin yerine hemen önünde çarpan kapıyı araştırmayı seçer.
Ben korkarım.
بسم الله.
İlk başta görünmeyen bir şeyin kapıyı çarptığını sanabilirsiniz ama bir de yakından bakmak lazım. Videonun 29. saniyesinde adamın kapıyı görünmeden tutmaya çalıştığını ancak istemeden elini bu süreçte gösterdiğini görebiliyoruz. Bu video muhtemelen sahte olsa da gösterilmesi önemli. Çünkü bir kişinin düşünceleri hiçbir şeyi tam olarak aydınlatmaz.
Nasıl lan?
Yani kısacası kameraman eliyle uzanıp kapıyı çarpıyor olsa bile asla tam olarak emin olamayacağız. Bu video gerçekten ürkütücü. Bir Japon evi hapsedilmiş huzursuz bir ruhun bulunduğu bir oda dışında uzun zaman önce terk edildi. Evdeki tek bir nesne söylentiye göre ona çok uzun süre bakan herkesin üzerine salıvermeyi bekleyen onlarca yıllık lanetli eski bir televizyondu. Araştırmacı Omagataki kendisinden önce gelen insanların garip olaylar yaşadığını bilmesine rağmen bu evi araştırmaya karar verir. Lanetli televizyonun karşısına geçer ve kamerayı kurar. Hemen ardından ise TV'nin karşısında bulunan koltuğa oturur ve beklemeye başlar. İşte tam bu sırada görüntülerde bir gölgenin etrafta gezindiği yansımaktaydı. Eğer bu gölgeyi YouTuber'ın yaptığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi o sırada kendisi bir sandalyede oturmaktaydı. Ayrıca ayağa kalkmış ve hareket ediyor olsaydı televizyon ekranından yansıyan görüntüde onu rahat bir şekilde görebilirdik. Ve bir de gölge tam 3 kez göründükten sonra hemen sol tarafta şeffaf parıldayan gözlerle birlikte bir yüz belirir. Ya gerçekten de bu oda lanetli ve televizyonun karşısında kimsenin oturmasını istemiyor ya da CGI sayesinde tüm bunlar sadece montajlanmıştı.
Televizyonu kapatın lan.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
İzlemeyin. Allah abi. Bilmiyorum ya. Ne düşünüyorum?
WhatsApp'tan kurtarılan korkunç bir video kötü bir kahkahayla başlar ve bir çığlıkla biter.
Weh, asal ni?
O ne lan?
Kamera ne yakaladıklarından emin değilim. Bir çeşit bükülmüş yarım gövde ve bir de çılgın bir kahkaha gibi görünüyor. Ayrıca bu figür adamın çığlıklar eşliğinde kaçmasına sebep olduğu sırada bir sandalye altında kimse olmadan kendi başına hareket eder. Aslında burada belirtmeliyim ki videoda herhangi bir sansür veya kesilme, atlama gibi bir şey yok. Tamamen orijinal haliyle yüklenmiş.
Tövbe estağfurullah. Ananın amını. Tövbe, özür dilerim.
Sürgülü cam kapının açık olduğunu varsaysak bile rüzgarın hamle yapmak için zaman kurması saçma olur.
Korktum.
Tıpkı mum gibi William ikna olmadığını söylüyor ve sonra James onu ikna ediyor.
Oğlum kaç git lan bu evden.
William en iyi paranormal kanıtları sona sakladı. Bu kendini Türk maceracı olarak ilan edip bizi dünyaya yanlış tanıtan bu YouTuber aslında Suriyelidir. Öğrendiğim bilgilere dayanarak söylüyorum ki sanırım birkaç yıldır Türkiye'de yaşamakta ve 300 bin aboneye ulaşmış durumda. Her neyse, olaya geçecek olursak bu YouTuber tanınmış ve güçlü bir cini araştırmaya gider.
Hayır abi, takipçi için illa cin mi arayalım? İlla akıl sağlığımızı mı kaybedelim? Takipçi için. Ana
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا
cin avına çıkıyorum.
Cin pencereleri açar ve korkutucu bir şekilde uzaktan adama bakar.
Karar verdim. Ananı. O ne lan? Ya o ne? Ya siktir git.
Köşede gizemli bir figür, kavisli bir dil ve kasvetli gözlerle ona doğru bakar.
Ana.
Tabii ki az önce bahsettiğim terk edilmiş yerlerde yapılan kurgulardan biri bu. İnsanların korkmak için nasıl böyle bir kurguya göz yumduğunu bile tam anlamış değilim. Eğer benim de farklı bir şey yapmadığımı düşünüyorsanız sanırım yanılıyorsunuz.
Oğlum kurgu da korkunç lan.
Çünkü benim tek amacım bu videoları yorumlamak ve
Oğlum tipine baksana şunun. Abi yapma ya.
gerçekliğini tartışmak.
Ben korkarım.
Bu ürpertici video Kaligram tarafından Reddit'te paylaşıldı.
Kurgu da.
Gece vakitlerinde kendi evine keşif yapan bir adam onunla birlikte bir şeyin etrafta gezindiğinden haberi yoktu.
Abi böyle. Oğlum niye evini keşfediyorsun? Ha. Ya siktir git, böyle bir şey yok.
Nedense bugün, yani videoyu hazırladığım bu saatte garip bir öfkeye sahibim. Bu yüzden videoları yorumlarken hem sert hem de sıkıcı olabiliyorum. Bunun için üzgünüm. Videoya gelecek olursak birçok insan adamın başka bir şey paylaşmasından dolayı gerçek olduğunu düşünürken ben ise neden ışıkları açmadığını düşünüyorum. Eğer elektrikler yoksa bile sanırım böyle bir canlı ile karşı karşıya gelsek çığlık atardık. Ürdün ülkesinden Bay Hammam terk edilmiş bir evi araştırmaya gider.
Oğlum korktum lan.
Efsaneye göre buraya Deli Yaşlı Abla adı verilen bir canlı musallat olmuştu. Zaten biz de bu korkunç kadının kameraya yakalanma anını birazdan göreceğiz.
Ne yapıyor?
Yalnız bir münzevi olabilir. Fakat arkasındaki sandalyenin hareket etmesi gerçekten ilginç. Kim bilir belki gerçekten kendi kendine hareket ediyor ya da bir ip yardımıyla çekiliyordur. Aynı şey kadın için de geçerli. Belki bir ip ile ayakları bağlanmıştı ve bizi korkutmayı deniyordu. Sanırım çoğumuzda da başardı. Buraya kadar gelebildik.
Kayıtta mı? Arkadaşlar video çok uzun oldu. O yüzden hadi ikinci parta.